Bazıları benim bu mobilya tutkumu anlamıyor. Ne buluyorsun bu kadar anlatacak? Mesela koltuk işte diyorlar. Mobilya diğer sektörler gibi değil. Hiçbir zaman tam olarak endüstriyelleşemez. İşte beni asıl etkileyen şey bu. Burada her zaman insanın alın teri ve el emeği var olacak. Hayal gücümüzün ve ihtiyaçlarımızın sonu yok. Geçmişten günümüze sayısız farklı materyal, sayısız farklı amaç için sonsuz kombinasyonla sunulmaya devam edecek. Bir tasarımcının hayali, bir ustanın becerikli elleriyle bir araya gelecek ve sanat, zanaat, moda, tasarım, mimari, mühendislik, teknolojiyle harmanlanmış bir şey çıkacak ortaya. Bu öyle bir şey ki hayatımızın her alanında yaşam kalitemizi etkileyen, ruhumuza hitap eden, kimliğimizi yansıtan, birlikte ömür geçirdiğimiz türden. Oğuzhan Balmumcu ben. Bu sayfada dünyayı dolaşıyor ve mobilyanın büyülü hikayesini anlatıyorum. Aramıza hoş geldin. Bu sayfada mobilyanın hikayesini birlikte yeniden keşfedeceğiz. Takipte kalın.